Gurbet, sen ömrümü yedin, soldurdun gurbet. Taş toprağın altın olsa ne çıkar? Saçlarımı döktün, yoldurdun gurbet. Her güzelin sultan olsa ne çıkar? Ağıtlar yazarak sazın telinde, yollara düşürdün seher yelinde. Kapıldığım boz bulanık selinde, akan suyun volkan olsa ne çıkar? Aş ekmek diyerek çektin içine. Mezar mı olmadın yaşlı gencine? Her gün çalışırım gelmez biçime. Aş ekmeğin paran olsa ne çıkar? Karabasan gibi çöktün üstüme. Halini soran yok yatan hastama. Hasretim büyüdü düşman dostuma. Birileri kankam olsa ne çıkar? Ateş vardır hasret denen yarada. Düğünde, bayramda düştüm darada. Taş toprağın bile kokmaz burada. Her tarafın endam olsa ne çıkar? Binlerce gönülün aşkı yarisin. Bir kere düşeni Tanrım korusun. Bırak da gözyaşım biraz kurusun. Gözyaşımda sevdam olsa ne çıkar?
Necati'yi ne şah eyledin ne han. İl il gezdirerek yaptın bezirgan. Karın doyurmaya versen de mekan. İki kaşık çorban olsa ne çıkar? Necati Keçeli.